Dostlar merhaba, sizden gelenlere devam ediyoruz. Aksigorta'ya bir teknik analiz yapacağız. Ee, şu an için teknik görünüm gayet iyi. Burada düzeltmenin e, bitmiş olduğu gözleniyor arkadaşlar. Burada bakın bir yirmi altıdan dört yirmiye kadar olan muazzam trendin yüzde elli düzeltmesini yapmış ve tekrar son düşüşün yüzde altmışını geçmiş fiyat. Ee, burada üç elli altı kritik e, eşik. Buradan normalde aşağı tekrar üç ona doğru bir düşüş beklenebilirdi. Fakat bakın burada bir e, dirençle karşılaşmış üç elli altıda. Daha sonra burayı yukarı doğru e, aşmış haftalık analizde arkadaşlar. Peki şu an için hedefler neler? İlk hedef dört otuz teknik hedef arkadaşlar. Önceki zirve. Buraya kadar gitmesi beklenebilir. E, çünkü üstünde bir Fibo direnci de kalmadı artık. E, düşüşe Fibo atsak burada bir direnç çıkar. Şurada dört seviyelerinde. Ama büyük resimde bir direnç yok. Yani dört otuza kadar bir haftalık yükseliş beklenebilir. Peki sonrasında e, bu yükseliş eğer Elliott olarak değerlendirirsek arkadaşlar bir altı yüz on sekiz dört seksen sekiz seviyesine kadar bir yükseliş beklenebilir e, günlük analizde. Şöyle bir devam edelim. Uzun vadede ne olur peki? Uzun vadede bakın bu haftalık e, burada çok güzel bir yükseliş. Daha sonra bu yüzde elli düzeltmesini yapmıştı dedik. Burayı eğer dört otuzu geçecek olursa buradaki alan kadar bir yukarı doğru potansiyel söz konusu olur arkadaşlar. beş bizim e, Fibo direnç şey Fibo hedefimizdi. altı da buradaki e, fincanın yukarı katlama hedefi altı seviyesi. Peki olur mu? Tek, temel olarak çok pahalı olmadığı gözleniyor. E, on yirmi olan piyasa defteri, fiyat kazancı hisseler de var. Burada sigorta şu an için biliyorsunuz depremden sonra popüler oldu. Artık herkes evini filan e, full kasko, full e, sigorta yaptırıyor. Dolayısıyla bilançolarda bir artış beklenebilir. Yani bu bekleyeceğimiz seviyeler çok ütopik seviyeler olmayabilir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım. Teşekkürler.